Bugün okulun ilk günü. Benim için bir facia olacak resmen. Neyse. Yeni arkadaşlarım olacak. Dua etmem lazım bir yandan da. Ay burada da oturdum kaldım. Ay içime fenalık bastı. İçime fenalık bastı. Vallahi içime fenalık bastı. Ay çok heyecanlıyım. Ay çünkü bugün okulun prensesi seçiliyor. Yani diğer anlamıyla okulun solisti seçiliyor. Ay çok mutluyum. Acaba bugün bir erkek arkadaşım olur mu? Olsa da olsa. Ay ne kadar ne güzel hayaller kuruyorum öyle. Ay düşüyorum. Aman düşüyorum. Aman düşüyorum. Aman düşüyorum. Böyle bir ayarlayayım. Oh, tamam. Ay bu türlü şeyler de ne kadar da güzelmiş böyle. Ay. Ben bu tür türlü şeyleri çok seviyorum. Bizim kızlar nerede ya? Üniversiteye başladık. Zaten tanışmıştık onlarla daha önceden. Neyse. Ben geldim. Ay hoş geldin. Hoş bulduk. Ee, senin ismin neydi unuttum. İsmim? İsmim Ferrah benim. Hmm, ne kadar güzel ismin varmış öyle. Ay çok teşekkür ederim. Senin de çok mersi. Teşekkürler. Doğrusu bir şey söyleyeceğim. Söyle. Bizim bu okul kaç yıldan beri var? Bizim okul yirmi yirmi beş yıldır yok. Bizim okul üç yıldır mı ne var? Ay ne kadar da güzel bir okulmuş böyle. Çok sevdim. Ya bizim okulu herkes sever. Her gelen seviyor zaten. Seni de seveceğini baştan beri biliyordum. Canım tabii ki ben de sevdim. Allah Allah. Sevmeyecek halim yok o koskoca okulumu. Merhaba. Aa, merhaba. İsmin neydi senin? İsmim Aurora. Ay ne kadar güzel isim öyle. Gel otur öyle. Gel, gel otur şöyle. Ee, ne yapıyoruz? Hemen bir şeyler mi yapmaya kalkışıyorsun yani? İnanmıyorum sana. Hemen bir şeyler mi yapmak istiyorsun yani? Eh onun gibi bir şey olsa gerek. Allah Allah. Başka bir kız arkadaş falan filan yok mu? Hiçbir fikrim yok. Varsa da ben bilmiyorumdur belki. Ay yok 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 var. Bak şurada bir tane vardı. Hani? Şurada bir tane vardı. E hani? Ya şurada bir tane vardı işte ya. Kim ismini bilmiyorum sadece. Ay ben de çok güldüm. Ay ay ay. Kaç yaşındasın sen?
Kim? Ben mi? Yok de, yok dedem. Tabii ki sen. Sana bakayım. Aa, düştüm. Ay birine bir şey oldu mu? Ay birine bir şey oldu mu? Yok, Allah korusun ki bir şey olmadı. <sighs> Senin ismin Araro'ydu değil mi? Evet, senin ismin ne? İsmim? Ne diyeyim, gerçek ismimi söyleyeyim mi? Bilmiyorum. Ay söyle işte ismini ya. Benim ismim ne? Emma. Emma bu. Ne güzel isim. Benimkisi Ferah. Benimkisi güzel mi? Seninkisi de güzel. Peki benimkisi güzel mi? Ay seninkisi de güzel. Şuradaki kız arkadaşımız neredeydi? Ay hiçbir fikrim yok. Neredeyse nerede? Acaba bu okulda erkeklerde çok fazla var, var mıdır? Gerçekten çok merak ediyorum. Ay ben de. Kayın. Siz kimsiniz? Biz mi? Biz bu okulun yeni öğrencileriyiz. Sen de mi? Evet, ben de okulun yeni öğrencilerinden biriyim. Puanım yüksek olduğu için bu liseye geldim. Ay, senin için zaten dokuzuncu sınıf bir facia olsa gerek. Bir şey söyleyeceğim, bu dokuzuncu sınıf mıydı? Hiçbir fikrim yok, hiç saymadım. Ay ben de öyle dokuzuncu sınıf falan demeyi hiç sevmiyorum. Bundan dolayı onlarla hiçbir alakam yok. Tabii ki de olmayacak canım, alakan Allah Allah olacak değil ya. Tabii ki olacak değil. İnsan kadını bendini aşar. Senin de lafların da maşallah. Tabii canım, tabii ki öyle olacak. Hmm. Kızlar, ben sıkıldım. Ne var, biz de sıkıldık. Öf. Meow, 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 meow. Aa, bu kedi benim üstüme çıktı. Alın kediyi, benim kediye alerjim var. Ha, ha, pişiu. Yani kedi tüyü ne demek istedim bence. Ya işte her neyse. Alerjim var işte. Meow, meow, meow. Git kış kış. Aa! Neden ayağınla vuruyorsun kediye? Kedileri sevmiyorum. Ne yani? Kedilere vurmam mı gerekiyor? Eh, onun gibi bir şey olsa gerek. Aa bak şurada erkekler var. Var erkek mi? Tabii ki de erkek. İstiyorsan gel tanışalım. Nasıl erkeklermiş ben de çok merak ettim.
Ayaklarım vallahi çamur oldu benim. Katılıyorum ki benim de ayaklarım çamur oldu. Ah. Aa, çok yakışıklılar. Evet. Oh my god. Bunda benim gözüm kaldı. Asıl benim gözüm kaldı. Ah merhaba. Ay merhaba. Siz kimsiniz? Ben bu okula yeni geldim. Ben de yeni geldim. Tabii liseye herkes yeni gelecektir. Hmm, ama öyle değil. Benim kuzenim liseye iki kere gitti. Ay onu biliyoruz. O kadar da saf değiliz. İsmin ne senin? Ken. Oo ne kadar da güzel isim öyle. Ah, aynı benim büyük dedemin ismine benziyor. Onun ismi neydi ki? Kel. Kel mi? Ne biçim isim Kel? Sen benim dedeme öyle şeyler söyleyemezsin, anladın mı bunu? Yok anlamadık. Kulaklarım çınladı vallahi. <laughs> Ay Ken çok komiksin vallahi. Gerçekten mi? Evet tabii ki de komiksin. Komik olmayacak halin yok ya. Neyse. Kayın bakalım yanınıza oturayım. Bugün okulun ilk günü. Nasıl hissediyorsunuz kendinizi? Vallahi ben çok iyi hissediyorum. Ne? Ken dostum. Ah kayın. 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 Ben de geleceğim. Ay tabii canım tabii. Ay tabii tabii. Üf, ne kaynaşıyorlar bunlar yine ya. Allah Allah. Oo, prensesimiz de gelirmiş. Okulun prensesi seçildi ya. Ay umarım güzelimdir. Ay umarım güzelimdir. Peki bir şey soracağım. Sor. Hmm, acaba prenses mi olacak? Çok merak ediyorum. Ay prensi buluruz. Af, hep düşüyorum. Ay, herkes düştü. Ben de düştüm. Ne var, ben de düştüm. Prensesim beni kaldırın. Üf, kızlar ya ben bunu yapamam. Baksana şu halime, cadaloz gibi oldum. Ne cadalozu? Aksine prenses gibi oldum. Üf, hep düşüyorum. Deli oldum. Tabii ki deli olursun.
Ay, umarım çok güzelimdir. Umarım, umarım, umarım. Tabii ki de güzelsin. Bir dakika, biz şöyle biraz daha ileriye gelelim. Gel. Katalog çekimi yapacağız sana. Kızlar hiç gerek yoktu ama gerçekten. Ay çok gerek vardı valla. Ya bu elbise de ne biçim elbise? Elbisenin kabahati yok, sende kabahat var. Neymiş bakayım benim kabahatim? Ken, beni neden buraya getirdin? Sadece. Güzel havaydı. Seni davet etmek istedim. Bu güzel havada hiç kimse zaten buraya gelmemezlik yapmaz ki. Hatta senin kızlar da geliyor buraya. Ne? Bizim kızlar da mı geliyor yani? Tabii canım. Sen ne sandın? Benim gibi yakışıklı bir erkek. Tabii ki bunları yap.